Karahisar Televizyonu ana haber bültenimizden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Şule Akan, gelişmelerle karşınızdayız. P T T A Ş esnaflara ve sosyal medya üzerinden satış yapan kişi ya da kurumlara birbirinden özel komisyon avantajları sunan P T T Akıllı Esnaf sanal ve fiziki P O S hizmetini hayata geçirdi. P T T Akıllı Esnaf hizmetiyle ödeme alan kullanıcılara ürünlerini P T T Kargo ile göndermeleri durumundaysa yüzde yirmi indirim uygulanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı hizmet veren P T T Anonim Şirketi geliştirdiği P T T Akıllı Esnaf Post'la hem satıcıya hem de alıcıya birbirinden farklı avantajlar sağlıyor. Sosyal medya satışlarında hem satıcılara hem alıcılara güven veren hizmet kapsamında sekiz marka kredi kartına taksit, mobil uygulamayla kolay kullanım, indirimli kargo, herhangi bir banka hesabıyla başvuru gibi çözümler müşterilerle buluşuyor. Uygulama, satıcılara uygun komisyon oranlarıyla kredi kartıyla ödeme alma imkanı sağlarken, alıcılarsa ödemeyi ister peşin ister taksitle yapabiliyor. P T T Akıllı Esnaf Sanal P O S uygulaması, satıcı iş yerinin web sitesine entegre edilebildiği gibi web sitesi olmayan esnaflara ve sosyal medya satıcılarına da linkle satış imkanı veriyor. Fiziki P O S cihazıyla tahsilat yapmak isteyen iş yerlerine de dört marka kredi kartına taksit imkanı sağlayan akıllı P O S cihazları sunuluyor. Esnaflar ve sosyal medya üzerinden satış yapan kişi ya da kurumlar P T T Akıllı Esnaf Ödeme Hizmeti'ni P T T iş yerlerinden veya akilli esnaf nokta p t t nokta gov nokta t r web sitesinden başvuru yaparak kullanmaya başlayabiliyor. Üyeliğin onaylanmasının ardından web sitesi üzerinden kendilerine özel şifreyle sisteme giriş yapan satıcılar ödeme işlemlerini kolay ve güvenli bir şekilde gerçekleştirebiliyor. P T T Akıllı Esnaf Sanal P O S hizmeti iş yerinden veya sosyal medya üzerinden satış yapan esnaflara özel linkle ödeme seçeneğiyle benzersiz bir kolaylık sağlıyor. P T T Akıllı Esnaf mobil uygulamasına veya akilli esnaf nokta p t t nokta gov nokta t r web adresine kullanıcı ismi ve şifresiyle giriş yapan kullanıcılar daha sonra müşteriye özel link oluştur veya ürün linkiyle ödeme alma seçenekleriyle ödeme işlemi oluşturabiliyor.
P T T akıllı esnafla alınan tüm ödemelerde üç D Secure güvenlik altyapısı kullanılırken müşterinin cep telefonuna gelen güvenlik kodu girişi yapılmadan ödeme işlemi gerçekleştirilemiyor. P T T akıllı esnaf hizmetiyle ödeme alan kullanıcılara ürünlerini P T T Kargo ile göndermeleri durumundaysa yüzde yirmi indirim de uygulanıyor. Sayın seyirciler, Ramazan ayına artık günler kaldı ve bu konuda hizmet e, Bitlis'in Tatvan ilçesine hizmet veren diyetisyen Merve Demir beslenme uyarısında bulunarak doğru beslenildiği takdirde on beş on altı saatlik açlık bizi zorlamayacaktır dedi. Ramazan ayında doğru beslenme nasıl olmalı? Diyetisyen Merve Demir doğru beslenme yöntemleri hakkında bilgiler verdi.
Eğer biz bunu bilmeliyiz. İki öğün hakkımız var hala. Belli saatlerde hala bir şeyler yiyebiliyoruz. Vücudun ihtiyacını ona verdiğin zaman zaten gün içindeki on beş on altı saatlik açlık da bizi çok aslında zorlamayacaktır. Bir iki gün tabii ki de hepimizde bir adaptasyon sorunu, vücut da bir şaşırıyor. Biz zor geçebilir. Ama ondan sonra buna adapte olacağımızı, daha kolay geçeceğimizi e, bilmek gerekiyor.
Sahurda kahvaltılık ürünleri kullanmanın daha doğru olduğunu vurgulayan Demir, sahurda protein açısından zengin besinler tüketilmelidir dedi.
Bunu e, ne yapabiliriz? Tutup da hani ağır bir şeyden sağlamak yerine mesela bir et tüketmektense atıyorum peynir olabilir, yumurta olabilir. Hani kahvaltı tarzı ilerlemek sahuru kesinlikle çok daha doğru olacaktır. E, peynirimizin, yumurtamızın yanında da e, mutlaka bir yağ grubunu da yanına eklememiz gerekiyor ki gün içindeki o tokluk süremiz biraz daha uzasın. Bunu neyden sağlayabiliriz? İşte tahin pekmezden olabilir ama bunun miktarına mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Yoksa her şeyin fazlası sıkıntı olduğu gibi gün içinde bu da sizi susatacaktır. Mesela zeytin de keza aynı şekilde öyle, ceviz de öyle. Sağlıklı bir yağ grubu alalım, kararında alalım. Bu bizi olumlu etkileyecektir. Öyle söyleyeyim size.
Diyetisyen Merve Demir, vücut için hem vitamin hem de mineralleri sağlamak amacıyla lif alınması gerektiğini söyledi.
Vücudumuz için hem gerekli vitamin oranları sağlamış olacağız hem de su içeriği sayesinde e, günü daha rahat geçireceğiz. Ekmek grubu olarak da mutlaka bir şey tüketmemiz gerekiyor. Bu ne olabilir? Esmer bir ekmek tercih edebiliriz. Tam buğday olabilir, çavdar olabilir, chia tohumlu ekmekler olabilir. Çok fazla ekmek çeşidi var bu anlamda. E, veya yulaftan bile karşılayabiliriz. Artık nasıl bir sahur öğünü tercih ettiğinize bağlı. E, sahurdan hemen sonra uyumak da çok doğru bir şey değil. Mutlaka bir yarım saat kırk beş dakika bekleyip ardından uyursak İnşallah hani e, gündüz hani bir sıkıntı yaşamayız.
Kan şekerini dengelemek amacıyla hurma tüketilmesi gerektiğini vurgulayan diyetisyen, iftara mutlaka hurmayla başlanmalıdır dedi.
Hem kan şekerinizi dengeler hem de içerdiği potasyum, magnezyum gibi faydalı olanlar sayesinde o gün içindeki yorgunluğu, o açlığı da biraz daha dengeleyecektir. Ardından e, biraz e, su, biraz çorbayla bir giriş yapılabilir. E, ardından ne yapabiliriz? Ana yemeğimiz ne? Onu mutlaka işte ihtiyacımıza göre.
Aç gözlük yaparak değil de az bir miktarda tabağa alarak yavaş yavaş yiyerek e, ilerleyebiliriz. Ve yemekten sonra tekrar bir şey yiyebileceğimizi bilelim. O an tıka basa doldurmanın midenin çok da anlamı yok. Zaten tüm gün on beş on altı saat boş bir mideye birden yüklenmek de yanlış olacaktır. Mutlaka hazımsızlık, sindirim problemleri yaşarız.
İki saatin ardından illa tatlı tüketilecekse daha hafif tatlılar tüketilmesi konusunda bilgi veren diyetisyen Merve Demir, iftardan iki saat sonraya kadar bir şey tüketmeyin uyarısında bulundu.
Ama iki saatin ardından hani genelde tatlı tercih ediliyor. Hani çok yanlış diyemem ama çok doğru da bir hareket değil. Ne yapılabilir? Daha hafif tatlılar seçilebilir. Eğer illa tatlı tüketilecekse. Bu dondurma olabilir, işte biraz az şekerli muhallebiler olabilir. Bu tarz ilerlenebilir. Ama tatlıdansa daha çok işte iftardan iki saat sonra mutlaka bir meyve almak, meyve yemek. Çünkü ne sahurda ne iftarda meyve yemediğimiz zaman biz günlük mutlaka iki üç porsiyonda meyve tüketmeliyiz. E bunu ekleyebileceğimiz en mantıklı aralık iftarla sahur arasındaki ara öğünümüzdür. Yanına ben her zaman, ben kendim de zaten bu şekilde tercih ediyorum, kefiri eklemek. Hem e, Ramazan'da yaşadığımız e, kabızlık problemini kesinlikle çözecektir. Hem bağırsak florasını çok güzel destekleyecek. E, hem protein içeriği hem kalsiyum içeriği sayesinde güzel bir ara öğün seçeneği olacaktır meyve ve kefir.
Kuru meyvenin daha sağlıklı olduğunu belirten diyetisyen, iftardan sonra çayın yanına kuru meyveleri tercih edin dedi.
İftardan sonra hepimizin zaten alışkanlıkları var. Mutlaka bir o çay keyfi yapılır. E işte o çayın yanında işte tatlılar, börekler yerine mesela ben kuru meyvelerden tercihinizi yapmanızı daha çok isterim. Mesela bu ne olabilir? Cennet hurmasının kurusu vardır. Bu gerçekten tatlı isteğini çok güzel bastıran bir alternatiftir. Özellikle cevizle veya içine ceviz koyarak tüketimi çayla beraber inanın o tatlı isteğinizi durduracaktır.
Sayın seyirciler, cep telefonlarında yaşanan depolama alanı yetersizliği problemi yapılan çip değişimiyle ortadan kaldırılıyor. Telefon tamiri ustası Ersin Dindaş, hafıza artırımı işleminde büyük bir yoğunluk var diyerek vatandaşın yapılan işleme talep gösterdiğini belirtti. Günümüz teknolojisiyle birlikte cep telefonları hayatımızda fazlasıyla yer alıyor. Gün içerisinde yapacağımız birçok işi cep telefonları sayesinde kolaylıkla yapabiliyoruz. İşlerimizi hallederken kullandığımız birçok uygulama hayatı kolaylaştırırken her geçen gün telefonun daha üst modeline ihtiyaç duyuluyor. Gerek uygulamaları gerekse yeni yazılım güncellemeleriyle düşük hafızalı birçok telefonda depolama sıkıntısı vatandaşı mağdur ediyor. Kapalı kasa cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla birlikte de vatandaş kendisi çözüm bulmadığı için yeni telefon ihtiyacı oluşuyor. Gelişen teknolojiyle birlikte depolama sorunu da ortadan kalkıyor. Yani cep telefonlarına göre çok daha düşük maliyetlerle anakart üzerindeki depolama çipi değiştirilebiliyor. Böylelikle hafıza problemiyle kullanımı zorlaşan cep telefonları daha uzun süre kullanım için hazırlanmış oluyor. Hafızası artırılmış cep telefonlarında kullanıma engel hiçbir problem de oluşmuyor. Eskişehir'de yaklaşık on beş yıldır cep telefonu tamiriyle uğraşan otuz dört yaşındaki Ersin Dindaş, hafıza artırımına vatandaşa yoğun talep gösterdiğini belirtti. Günümüz koşullarında fiyatları oldukça yükselen cep telefonlarını almak yerine birçok kişinin hafıza artırımı yaptırarak daha uzun süre aynı cihazı kullandığını belirten Dindaş şu ifadeleri kullandı.
Yıllar geçtikçe de telefonların yazılımları güncellendiği için hafızalar yetmez oluyor. Bu yüzden dolayı da şu anda büyük bir şekilde bir artış var hafıza arttırımı. E, çiplerini değiştirerek bunların hafıza arttırımı yapıyoruz. Yani teknik olarak cihazımız öncelikle sökülüyor. Anakart üzerindeki çip e, profesyonel bir şekilde sökülüp yeni bir çip takılıyor sadece. Hafızası yüksek bir çip. Yani şimdi e, çoğu insanlarımız mağduriyetleri genelde hafıza oluyor. Hafıza yükselterek bunu daha ileri aşamalara atlayabiliyoruz. Zaten mağduriyetlerimizi gideren en büyük hafıza arttırımı. Hafızamızı arttırdığımızda bu telefonumuzu daha uzun yıllar kullanabiliyoruz.
Cep telefonu tamircisi Dindaş maliyetlerle ilgili de şunları söyledi.
Aşağı yukarı hani dört yüz beş yüze işte altmış dörtlere çıkabiliyor. Daha da yüksek yüz yirmi sekizler isterse bu yedi yüz ve üzeri çıkabiliyor. Telefonun marka ve modeline göre değişiyor tabi. Tüm telefonlara uygulanabilir. Yani bu kullanıcıların hangi modele yoğunluk gösterdiğine göre teknik servis personelleri veya teknik servisçilerin hepsi ona göre yoğunluk gösteriyor. Şu anda sadece tek bir model üzerinden ilerliyoruz hafıza arttırımı. Diğer modeller için de tabii yoğunluk gösterildiğinde onların da hafıza arttırımı mutlaka yapılacaktır.
Sayın seyirciler, düğünlerde takı adetimizde genellikle altın veya para takılır hediye olarak. Ancak değişen ekonomik koşullar bakın takıları da nasıl değiştiriyor. Siirt'e gidiyoruz. Altın fiyatlarının hızla artışı ve gıdalara gelen zamlar gelin ve damat yakınlığını da harekete geçirdi. Türkiye'de düğünler renkli görüntülerle yaşanırken bu sefer adres Siirt oldu. Bir düğün töreninde iki katılımcı gündemin ekonomik gelişmelerine esprili yaklaşarak damada altın veya para yerine bir litrelik ayçiçek yağı ve çay taktı.
Gelin ve damada bir iki açtık ya. Bir arkadaştan bir paket kaçak çay. Hamza. Tabii bunlar işin esprisi. Bir arkadaştan bir paket kaçak çay. Teşekkür ederiz. Tabii bunlar işin esprisi. Mesut ve arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Durum karşısında şaşkınlıklarını gizleyemeyen gelin ve damat takılan ayçiçek yağına gülerek karşılık verdi.
Tek kaçak çay.
Düğün çekilen hatıra fotoğrafıyla devam etti. Şimdi de spor haberlerimize devam edelim. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grubun otuz ikinci haftasında Turgutlu Spor sahasında Afşet Afyonspor'u ağırladı. Karşılaşmadan Turgutlu Spor bir sıfırlık üstünlükle ayrıldı. Jetler deplasmanda aldığı mağlubiyetle playoff yolunda ağır darbe aldı. Turgutlu Spor'a galibiyeti getiren golü Mustafa Emirhan Özyaşar kaydetti. Bu sonuçtan sonra Turgutlu Spor dört maç sonra puanla tanıştı ve otuz bir puana ulaştı. Afşet Afyonspor ise elli üç puanda kaldı. Ligin otuz üçüncü haftasında Afşet Afyonspor sahasında Serik Belediyespor'u ağırlayacak. Turgutlu Spor ise deplasmanda Diyarbakır Spor'a konuk olacak. Dünyada kadın ve erkeklerin birlikte oynayabildiği tek spor branşı olan korfbol, Afyonkarahisar'da da okul takımlarının katılımlarıyla ilk kez düzenlendi. Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu okul sporları faaliyet programında yer alan Korfbol İl Birinciliği müsabakaları Kocatepe Spor Kompleksinde yapıldı. Gençlerde Spor Lisesi ve Atatürk Anadolu Lisesi, Yıldızlar'da da Mareşal Fevzi Çakmak Ortaokulu Korfbol branşını ilk oynayan takımlar oldu. Çiğiltepe Spor Salonu'nda yapılan müsabaka sonucunda Gençler'de Spor Lisesi, Yıldızlar'da da Mareşal Fevzi Çakmak Ortaokulu gruplara katılmaya hak kazandı. Gelişmekte olan Spor Branşları Federasyonu Korfbol'dan sorumlu Teknik Kurul Başkanı, aynı zamanda milli takım antrenörü olan Yüksel Abdikoğlu, korfbol branşı hakkında bilgilendirme yaparak müsabakaları takip etti. Spor Hizmetleri Müdür Vekili Yılmaz Erşen, Afyon'da ilkleri gerçekleştirmeye devam ettiklerini söyledi.
Afyonkarahisar'da bir ilkleri gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Korfbol müsabakasını gerçekleştirdik. Müsabakalarımız sonuçlandı. Milli takım hocamız Yüksel Hoca'dan korfbolla ilgili bilgi almak için buradayız. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Korfbol'dan sorumlu Teknik Kurul Başkanı, aynı zamanda milli takım antrenörü olan Yüksel Abdikoğlu, bin dokuz yüz doksan beş yılından beri korfbolu tanıtmaya çalıştıklarını söyledi.
Özellikle Afyonkarahisar iline de teşekkür ediyorum. Korfbola zaman ayırıp genç arkadaşlarımızı korfbola tanıştırdıkları için. E, korfbol kadınlarla erkeklerin beraber oynadıkları bir takım sporu, salon sporu. E, bin dokuz yüz iki yılında Hollandalı bir beden eğitimi öğretmeni tarafından tasarlanıp geliştirilen korfbol e, zaman içerisinde e, Avrupa'nın hemen hemen her yerine yayılmış durumda.
Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Sporcu Eğitim Merkezi'ne güreş branşında sporcu başvurusunun yapılacağını duyurdu. Yapılan duyuruda il sınırları içinde eğitim gören ve belirtilen şartları taşıyan sporcular otuz Mayıs iki bin yirmi iki sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında E-Devlet Kapısı üzerinden yatılı ve gündüzlü statüde başvuru yapabileceklerdir. Yatılı statüde on beş erkek sporcu, gündüzlü statüde on beş kız, on erkek sporcu alınacaktır denildi.
Şimdi de sizleri yarın buluşmak dileğiyle asayiş haberlerimizle baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın. Şehit Demiray'ın annesi son yolculuğuna uğurlandı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Bingöl'de teröristlerle çatışmada şehit olan jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Faruk Demiray'ın annesi Şadiye Demiray, beyin kanaması sonucunda tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Merhume Demiray'ın cenazesi kılınan namazın ardından defnedildi. Yine Belediye Başkanı Nihat Sarı, AK Parti İlçe Başkanı İdris Er'le birlikte şehit Faruk Demiray'ın annesi Şadiye Demiray'ın vefatı dolayısıyla Karahacılı köyünde düzenlenen cenaze namazına katıldı. Başkan Sarı şehidin annesinin ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileklerini ileterek acılarını paylaştı. Polis altınları elektrikli süpürgeyle toplamıştı, iki kişi serbest bırakıldı. Olay geçtiğimiz günlerde Bolvadin'e bağlı Bucak Mahallesi'nde meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Bingöl'den gelen iki kişinin yanlarında bulunan ve üzerinde haç işareti olan mercimek büyüklüğündeki tarihi eser niteliği taşıyan bir kilogram altını satacakları yönünde ihbar alıp harekete geçmişti. Ekipler şüphelilere baskın düzenlemiş, polisleri fark eden kaçakçılar kaçmaya çalışırken yanlarındaki altınlar da etrafa saçılmıştı. Şüpheliler G S ve A'ya yakalanmışlardı. Polis ekipleri de altınların tamamını olay yerine getirdikleri elektrikli süpürgeyle çekerek toplamıştı. Şahısların altınları define kazısında buldukları ve iki yüz bin liraya satmak için Bingöl'den Bolvadin'e geldikleri belirtildi. Şüpheliler işlemlerden sonra mahkemece serbest bırakıldı. Tarihi kalenin kayalıklarında mahsur kalan keçiler iki saatte kurtarıldı. Karahisar Kalesi'nin kayalıklarında yedi keçinin mahsur kaldığı ihbarını alan altı kişilik Akut Afyonkarahisar ekibi harekete geçti. Olay yerine giden ekipler yaklaşık iki saat süren çalışmadan sonra kurdukları makara ve halat yardımıyla keçilerin yanına ulaştı. Ardından keçileri tek tek kurtaran ekipler hayvanları sahibi Mustafa Baştürk'e teslim etti. Şuhut'ta saman yüklü kamyonetin sürücülerin hayatını hiçe saydığı görüntüler kameraya alındı. İlçenin Eniştek Caddesi'nde görüntülenen bir saman balyası yüklü kamyonet onca sürücünün canını adeta tehlikeye soktu. Kasasındaki saman balyaları yan yatmış vaziyette trafikte ilerleyen kamyonet sürücüsü gerekli önlemlerini alması gerekirken hiçbir tedbir almadan trafikte ilerlemeye devam etti. Kamyonetin yan yatmış hali diğer sürücülerin de yüreklerini ağızlarına getirdi. Dur ihtarına uymayan sürücü kadın polisi yüz metre kaputun üstünde sürükledi. Olay Denizli Pamukkale ilçesi Topraklık Mahallesi meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Halk Caddesi üzerinde uygulama yapan motosikletli trafik polisi Ezgi Gönül şüphe üzerine Mahir K'nin kullandığı yirmi A ve yüz dokuz plakalı otomobili durdurmak istedi. Bu esnada dur ihtarına uymayan Mahir K trafik polisi Gönül'e çarpıp ilerlemeye başladı. Kaput üzerine kalan ve düşmemek için büyük mücadele veren Gönül'ü gören vatandaşlar otomobilin peşine düştü. Metrelerce ilerledikten sonra vatandaşların durdurduğu otomobil çember altına aldı. Vatandaşların güçlükle araçtan çıkardığı Mahir K'yi linç etmek isterken diğer polis memurları araya girip sürücüyü ekip otosuna bindirdi. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Trafik polisi Ezgi Gönül Denizli Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Sürücü gözaltına alındı. Sürücü Mahir K'nin daha önce iki kere ehliyetini kaptırdığı da ortaya çıktı. Gaziantep'te rüşvet alan tapu memuruyla rüşvet veren bir kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Yavuzeli Tapu Müdürlüğü'ne rüşvet operasyonu düzenledi. Organize Suçlarla Mücadele çerçevesinde çalışma yürüten ekipler, Tapu Müdürlüğü'nde çalışan bir memurun tapu işlemlerini yapmak için vatandaşlardan menfaat temin ettiğini tespit etti. Tapu Müdürlüğü'ne düzenlenen operasyonda gözaltına alınan memurla rüşvet veren bir şahıs adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ankara Gümrük Muhafızı ekiplerinden kaçakçılara büyük darbe. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafızı ekiplerince Kapıkule ve Sarp sınır kapılarına gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda yurt dışından yasa dışı yollardan sokulmak istenen yüz yirmi adet gelincik kürkü, seksen beş adet çinçilla postu, yirmi adet sansar postu, üç adet vaşak postuyla üç adet işlenmiş vizon kürkünden manto ele geçirildi. Gerçekleştirilen ilk operasyon Edirne Gümrük Muhafızı Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri tarafından Kapıkule sınır kapısının gümrük sahasında gerçekleştirildi. Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yapmak üzere gelen bir yolcu otobüsüne olan yolcular ve beraberindeki bagajlar X-ray kontrolüne sevk edildi. Tarama işlemi sırasında yabancı uyruklu bir yolcuya ait iki adet valizde şüpheli yoğunluğa rastlanması üzerine yolcuya ait valizler kontrol edildi ve yüz yirmi adet gelincik kürkü, üç adet işlenmiş vizon kürkünden manto ile toplamda yüz yirmi üç adet kürk yakalandı. İkinci operasyon Sarp Gümrük Muhafızı Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri tarafından Sarp sınır kapısının gümrük sahasında gerçekleştirildi. Gürcistan'dan Türkiye'ye giriş yapmak üzere gelen yabancı uyruklu yolcunun valizinde X-ray kontrolünde yoğunluk tespit edilmesi üzerine seksen beş adet çinçilla postu, yirmi adet sansar postu, üç adet vaşak postuyla toplamda yüz sekiz adet post yakalandı. Bilecik'te kaldırımda yürürken kafasına cam düşerek ölmüştü. Cam üreticisi firmanın yetkilisi iki buçuk yıl hapse çarptırıldı. Daha sonra para cezasına çevrildi. yirmi dokuz Temmuz iki bin on dokuzda Bilecik Merkez İstiklal Mahallesi Tevfik Bey Caddesi üzerinde iki kızı ve bir torunuyla yürüyen elli dört yaşındaki Aynur Göksu'nun üzerine beş katlı bir binanın ikinci katındaki cam kaplama düşmüştü. Yere düşen bir metre boyundaki cam kaplama kırılmazken kadının yanındakiler şans eseri olayı yara almadan atlatmışlardı. Hayati tehlikesi nedeniyle hastaneye sevk edilen Göksu on yedi gün sonra hayatını kaybetmişti. Bilecik Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmanın ardından iş merkezinde dükkan sahibi, kiracı, cam takan firma görevlilerinin de aralarında olduğu altı kişi hakkında Bilecik ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne taksirle ölüme neden olmak suçundan iki yıldan altı yıla kadar hapis cezası talebiyle dava açıldı. Davanın önceki gün görülen karar duruşmasında okunan bilirkişi raporundaysa olayın camın yapışkanından ayrılması sonucu meydana geldiği, üretici firma yetkilisi Ali Erdoğan'ın tam kusurlu olduğu, diğer sanıkların kusuru olmadığı belirtildi. Cam üreticisi firmanın yetkilisi Erdoğan hakkında taksirle öldürme suçundan iki yıl altı ay hapis cezası verilirken diğer sanıklar beraat etti.
Mahkeme dokuz yüz on tam karşılığı adlı para cezası olarak belirlenerek günlüğü yirmi liradan hesaplanarak toplamda on sekiz bin iki yüz liraya çevirdi. Bu tutarı da sanığın yirmi dört eşit taksitle ödemesine karar verildi.